Yani hayat son zamanlarda o kadar sıkıcı ki yemin ediyorum. Böyle hiçbir şeyden zevk almıyorum ya. Arkadaşımla buluşuyorum, kafeye gidiyoruz, bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Eve geliyorum, böyle bir içimde bir tatminiyat, yani tatminiyat ne ya? Tatminsizlik, böyle bir mut, mutsuzluk durumu var. Bilmiyorum. Abi ne bileyim ya. Lan eskiden ne kadar mutluydum. Ya eskiden ne kadar mutluydum. Okula gidiyordum. Sabah mesela 7'de çıkıyordum. Okula gidiyordum işte. Öğlen 1'de çıkıyordum. Okulda böyle yani ne bileyim. O kadar mutluydum ki eskiden. Gerçi herkes böyledir ya eminim. Ama bilmiyorum, son zamanlarda hayatımda böyle bir mutsuzluk var. Sanırım şeyden ya bence. Benim bir kız arkadaşı ihtiyacım var gibi şu sıra. Bilmiyorum. Yani onun eksikliğini son zamanlarında iliklerime kadar hissettim. Çünkü ne bileyim. Yani her erkeğin hayatına bir kız eli değmesi gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Ya da insanın böyle bir hayali, hedefi olması lazım. Yoksa hayat gerçekten hiç çekilmiyor. Ya şu sıra kafam zaten çok karışık, tamam mı? Aklıma abi mesela Instagram'da, YouTube'da geziniyorum, tamam mı? Böyle bir video çıkıyorum. Herhangi bir alanda böyle bir başarılı olmuş bir insan görüyorum. Ulan ister istemez o alana karşı böyle bir istek oluşuyor içimde. Yani hani ve anlık bir heves oluşuyor. Ondan sonra o alanı araştırmaya başlıyorum, tamam mı? Sonra ertesi gün o istek ve heves kayboluyor. Böyle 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 4-5 senedir böyle bir kısır döngüye girdim. Ulan eskiden tek bir hayalim vardı. Hayat anlayışı anlamında. Futbolcu olmak, büyük kocaman bir evim olması, güzel bir eş, çocuklar. Ne bileyim şimdi her gün farklı bir şey düşünüyorum. Bilmiyorum ya, böyle Sadece bende mi oluyor acaba? Gençlik evresindeki herkeste oluyor mu? Böyle bir aşırı kararsızlık, aşırı düşünme var bende. Bilmiyorum. Belki de daha sosyal olmam gerekiyordur. Karakter olarak zaten sosyal bir kişiyim, tamam mı? İnsanlarla kolay bir şekilde iletişim kurabiliyorum ama herkesle böyle hani bağ kuramıyorum, anladın mı? Yani herkesle ettiğim sohbetten çok böyle bir keyif alamıyorum. Bilmiyorum ya. Yani aşk meşk meselesine gelirsek, aşk dediğin iş bence kumar işi. Hani gerçekten. Ya kazanırsın ya kaybedersin. Ama bilmiyorum ya, ben aşka inanmıyorum ben. Lan seviyorsun, tam iyi davranıyorsun kıza. Senden ayrılıyor. Niye? Sen çünkü çok iyisin, anladın mı? Kızı aldatmıyorsun, mesajlarına anında dönüyorsun falan. Ama kızı aldatsan, canını böyle bir yaksan, tamam mı? Kız var ya, peşinde köpek olur. Böyle bu. Tüm erkekler artık biliyordur bunu. Kızlara gerçekten iyi davranmaya gelmiyor. Ya aslında erkekler için de aynı şekilde. Kızsan hani erkeğe karşı hani çok bağlanmayacaksın abi. Çok dozunda olman lazım. Ne bileyim. Her zaman yazma mesela ilk sen. O yazsın, ne bileyim. Mesajlarına anında dönme. Ne bileyim ya, nasıl bir devirde yaşıyoruz? Yok abi ya. Ne bileyim. İnsanlar artık eskiye göre bireyselleşmeye başladı. Ne bileyim, eskiden mesela aile kavramı mesela. İnsanlar yani eski aile kavramıyla şu anki bir değil. Yani insanlar hani annelerimiz, babalarımız eskiden birbirlerine tahammül edebiliyordu, tamam mı? Şimdi öyle bir şey yok. İki tartışıyorsun, hemen boşanıyorsun mesela. Ya bir de şöyle bir durum var. Eskiden hani kadınlar pek çalışmıyordu, anladın mı? Şimdi kadınlar da iş gücünde. Kadınlar da erkeklerle aynı maaşı alıyor. Kadın diyor ki ben hani boşansam kendime bakarım. Eskiden öyle bir şey yoktu ki ama. Yani kadın evinde oturuyordu, erkek çalışıyordu. Şimdi bu durumda kadın boşansa, anladın mı? Diyecek bana kim bakacak? Yani kadınlar için bence iyi bir durum. Değil mi? Sonuçta kadın erkek yani ne fark eder?
Bilmiyorum ya. Gerçekten. Bazen böyle yurt dışına çıkasım geliyor. İşte videonun başında dediğim gibi. Böyle mesela atıyorum Avustralya ile alakalı bir video görüyorum, tamam mı? İşte Avustralya'da yaşam falan, maliyetleri falan filan. Böyle Avustralya'ya gitme isteği oluşuyor içimde. Ya da Instagram'da bir post görüyorum. Atıyorum Hollanda ile alakalı. Hollanda'ya gitmeyi araştırıyorum mesela. Anlık bir hevesle ama. Enteresan. Ya da Arabistan'a gitmek mesela. Bilmiyorum ya, çok değişik bir evredeyim. Ama yani iş konusunda da böyle mesela. Herhangi bir iş fikri görüyorum, tamam mı? O iş fikrini yapasım geliyor, tamam mı? Böyle o işe karşı böyle bir ilgi oluşuyor içimde. İster istemez bir şekilde. Abi bir gün geçiyor, yok. Gram heves kalmamış. Ha, yıllardır ben böyleyim. Ha, bir ara üniversiteye gitmeye hazırlanıyordum, tamam mı? Abi ders çalışmaktan çok ben bölümleri araştırıyordum ya. Böyle bir şey yok. Ben ders çalışmaktan çok bölümleri araştırıyordum. Gidemeyeceğim bölümleri falan araştırıyordum. Mesela tıbbı falan araştırıyorum. Düşünsene. Abi tıp. <laughs> Hani tıp. Anladın mı? Tıp yani. Hayat çok garip ya. Vallahi. Bazen diyorum ki YouTuber mı olsam? Ünlü olmayı falan hayal ediyorum böyle. Ben sana diyorum. Ünlü olunca ne olacak? Hani belirli bir süre mesela gündemde kalacaksın. Sonra insanlar seni unutup gidecek böyle. Ünlü olmak değil de ya ne bileyim. Kadın ya. Böyle bir sadık bir kadın bulacaksın. Gerçekten. Hani mutluluğun en ulaşabileceğin hani en uç noktası belki de bu ya. Ruh eşini bulman. Bilmiyorum ya. Ah, dizlerim ağrıdı. Onun dışında spora gidiyorum. Spora gidiyorum. Hedefim bu sene 80 kilo olmak. Hayatımda hiç 80 kilo olmadım. Şimdi boyum da 1.78. Tam boyumla orantılı olur. Hani 1.78'e 80 kilo. Nasıl görünüyorum acaba ya? Abi bu sene kesin bak. Kesin bu sene 1.80 şey 1.80 diyorum. 80 kilo. Garanti ya. Garanti. Net.
Onun dışında bu seneki hedeflerim. Bilmiyorum ya. Böyle arada YouTube'a video çekesim geliyor işte. Hobi gibi bir şey. Şu anki hobilerim mesela spor yapmak, fitness. İşte video çekmek. Onun dışında gezmeyi seviyorum ama üşeniyorum ya vallahi. Gezmekten kastım böyle şey. Anne. Anne. Ya gezmekten kastım böyle şey işte. Sokak aralarını falan gezmek. Bilmediğim sokak aralarını işte. Kadıköy sokakları mesela. Taksim sokakları, Beşiktaş sokakları. Bu tarz şeyleri falan seviyorum. Onun dışında bazen böyle bir İngilizceye karşı böyle bir heves oluşuyor içimde, tamam mı? Böyle bir İngilizce altyazılı diziler falan izliyorum. Filmler izliyorum. Sonra bu da işte ertesi gün yok oluyor. Böyle böyle bir hayat yaşıyorum yani kaç senedir. Şimdi bu videoyu YouTube'a atacağım, tamam mı? Ulan belki de düşünsene 100.000 izlenecek. 100.000. Düşünsene 100.000 ne demek? Abi 100.000 insanın seni izlemesi demek. Bu video 100.000 izlenirse ben hayatımı tamamen YouTube'a adarım demek. Sen 100.000 insan. Bak şimdi şu an kanalımda toplam 4.500 izlenme var. 4.500 kişi insan beni izlemiş. Yani şöyle bir şey düşünüyorum. Her gün farklı bir işe heveslenmek yerine ben bu YouTube'dan devam etsem. Abi çok mantıklı değil mi? 4500 kişi beni izlemiş sonuçta. Ve insanlar yavaş yavaş da abone oluyor. Bak 30 abone geldi. Hepsi kendi kendine. Hani eş, dost, akraba onlara söylemedim hiçbir şekilde. Şu an açtım kamerayı, kendimi kaydediyorum. İnsanlar beni izler abi, niye izlemez? Kimler kimler izleniyor ki? İzlenmiyor ki yani. Sen TikTok'a giriyorsun abi. Bir tane kız gördüm, tamam mı? Futbolcu ismi sayıyor. Böyle bir titreşim moduna girmiş, tamam mı? Inzaghi, B, B, K, K, K bilmem ne böyle titriyor falan. Ulan 500.000 beğeni almış. 500.000. Düşünsenize nasıl bir ortamdayız. Yani böyle bir video çeken ki 500.000 beğeni alıyor.
Ya da şu konuya geleyim mesela. Adamın Instagram'da 2 milyon, 3 milyon takipçisi var. Adamı sokakta mesela röportaj yapsan, göstersen birilerine kimse tanımaz adamı. 100 kişiden biri tanır. Aa ben bunu görmüştüm der. Öyle bir devirdeyiz. Eskiden 500 bin abonesi olan bir kişiyi herkes tanıyordu değil mi? Herkes. Şimdi öyle bir şey yok abi. Yani tabiri caizse yoldan geçenin 2-3 milyon takipçisi var. Yani abartı oldu ama öyle yani. Kimse tanımıyor artık 2-3 milyon takipçisi olan adamı. Öyle bir devirdeyiz yani. 2026'da dileklerim mutlu, huzur, barış dolu bir yıl olması. Allah'ım. Neyse. Bu videoyu izleyecek arkadaşlar. Ya şu ana kadar izlemiş olan arkadaşlar, bu videonun sonuna kadar izlemiş olan arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ya bu videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz, bay bay.